Sunumunu yapmak üzere Experto O S G B Satış Müdürü Sayın Hülya Hacıbayramoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Ee, öncelikle çok teşekkür ederiz bizi de ağırladığınız için diyelim. Şimdi biliyorsunuz aralığın son haftasında yeni bir düzenleme ile herkes artık iş güvenliği alanında hizmet almak zorunda dendi. Ve bütün firmalar mali müşavirlerine döndü. Benim babam esnaf. Ben babama soruyorum, baba bak böyle bir kanun var. İş güvenliği hizmeti vermemiz lazım sana diye. Hülya'cığım kusura bakma, önce mali müşavirimle konuşmam lazım dedi. Ee, o yüzden de biz öncelikle mali müşavirlerimizle iletişim kurmak istiyoruz. Ee, biz iki bin on yedi yılından beri İ S G alanında hizmet veriyoruz ama iki bin on kuruluşlu bir firmayız, bir grup firmayız. Üreticiye ve, e, bütün aslında sanayiye hakim bir firmayız. Üretim destekleri, istihdam destekleriyle ilgili danışmanlık veriyoruz. Firmaların talebi üzerine de iş güvenliği alanında iki bin on yedi yılında firmamızı kurduk. Şimdi iş güvenliği denince hep firmalarda şey algısı var. İşi ağırlaştıran, yavaşlaştıran, yavaşlatan bir birim. Ama eğer süreçlere hakimseniz aslında iş güvenliği tarafında süreç sizi yavaşlatan bir birim haline değil, aslında sizi koruyan bir birim haline geliyor. Biz de bu alanda bir çalışma yapıyoruz. Bir yazılımla birlikte aslında kendimizi destekliyoruz. Ee, Ar-Ge kökenli bir firmayız. Şimdi iş güvenliğinde yapılan işlemler iş güvenliği uzmanının ve hekimin elindedir. Firma sahibi çok fazla bu bilgiyi alamaz. İş güvenliği uzmanı ne kadar aktarırsa siz o kadar aslında biliyorsunuz süreci. Ama biz bunu bir yazılımla destekledik. Benim iş güvenliği uzmanım eğer sistemde bir bölümü eksik bıraktıysa bu yazılım zaten bana uyarı veriyor. Şimdi ben sadece on firmaya hizmet veren bir İ S G firması değilim. Bine yakın firmayla çalışmayı yürütüyorum. Az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli olarak. Bu yüzden de takibi sağlam yapabilmemiz lazım. Biz bunu yazılımla birlikte sürekli aslında kendimizi uyaran bir sistemle devam ettiriyoruz. Ee, çok şükür iş güvenliği tarafında, e, Hülya Hanım bizi de aramadılar, sürecimiz yerine getirilmedi diyen bir firmamız yok. Ben on yıldır Experto'dayım. Ee, tabii ki önemli olan bu memnuniyeti sağlayabilmek. Çünkü saldırgan bir satış ekibim yok. Biz referansla ilerlemeyi seviyoruz. Ee, keza Ar-Ge tarafında da, İ S G tarafında da sadece referansla ilerleme yapıyoruz. Ee, bugün için ama tekrar teşekkür ederiz. Böyle bir, e, fırsatımız oldu tanıtmak için. Şimdi yeni kanunla birlikte akıllarda şey sorusu da var. Ondan da bahsetmek isterim. Anadolu Üniversitesi'nden belge alıp bu süreci yürütebilir miyim? Bu muallak. Bakanlığı aradığınızda da bir muallak. Çünkü şöyle bir durum var. Ee, az tehlikeli, az tehlikeli sınıfta on kişiye kadar hekim desteğine gerek yok Deniyor ama sisteme girdiğiniz zaman ek iki dosyası var. Ek iki dosyasını hekim onaylayabiliyor. E şimdi ben eğitimi aldım, sınava girdim. Bu da zaten bir süre. E, yirmi sekiz Şubat'a kadar bir süresi var. Önce eğitimi alacağım, sonra sınava gireceğim. Sınavı geçeceğim, bana belgeyi verecekler. Kendi firmamda iş güvenliği atamasını yapabileyim diye. Bunları yapmamız herhalde firmalar için Mayıs ayını bulacak. Mayıs'a kadar sistemde boşlukta gözüküyorsunuz. Herhangi bir denetlemede işte denetmeni şeye ikna etmeniz lazım. Ben hizmet, şey, eğitim alıyorum, sınava gireceğim, sonrasında zaten süreci yürüteceğiz. Ee, hekim tarafı boşlukta. Hekim için hizmet alamazsınız. Biz onu halledeceğiz diyor bakanlık ama nasıl halledeceğini biz daha bilmiyoruz. Ee, orada da şöyle bir soru işareti geliyor. Şu anda İstanbul'daki bütün kaymakamlıklarla biz süreci başlattık. Eğer böyle bir olanak varsa neden kaymakamlıklar da kendi içerisinde bu süreci yürütmüyor diye şahsi düşüncem. Ee, ne yazık ki minimum seksen sekiz bin T L'den başlayan aylık cezalarla sorumluyuz. Sizler de ne yazık ki iş güvenliği hizmeti almak durumundasınız. Ve e, firmalarınız direkt size geliyor. Dediğim gibi ben babamı ikna edemedim. Mali müşaviriyle konuştum. Orhan abi yap biz doğru söylüyor dedi. Ondan sonra işlemi başlatabildim. Ee, sizin de mükelleflerinizden mutlaka soru geliyordur. Ben dağıttığım e, kalemliklerin içinde kartvizitim var. Soru gelirse ben yanıtlamayı çok isterim. Ee, sizlerle görüşüp firmalarınızla da bu işlemi başlatmak isteriz. İş güvenliği alanında bir sorunuz olursa yanıtlamaktan memnuniyet duyarım. Aynı zamanda e, büyük ihtimalle sizi arıyordur firmalarınız. KOSGEB'in istihdam desteği yeni açıklandı. Biz Ar Ge tarafında da varız. Ar Ge ve istihdam desteklerinde daha doğrusu. Ben grubun satış yöneticisiyim zaten. Herhangi bir sorunuz olursa memnuniyetle cevaplandırmak isterim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.